Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine sizlerle birlikteyiz. Bu sefer de kendi yavrularımızdan bir tanesini gösterelim. Dumanlı bir yavru. Bunu da daha ilk defa teke uçuruyoruz. Bakalım ne yapacak. Şimdiye kadar hiç teke uçurmadık. İşte kuşlar hafiften hafiften ayrılmaya başladı mı gruptan? Bunları denemeye alıyoruz. Bakalım ne yapacak şu anda. Yavaş yavaş askıya kalmaya başlıyor hayvan. Bu biraz bayağı uçtu. Bunu tek olarak attık. Yalnız başına uçtu biraz. Daha toparlayamadı hayvanlar daha şu anda. Yani tam bunları bitirmeden, yani daha bunlar kuş olmadı. Sayın arkadaşlarımız. Hani bunlar daha şu anda olmadı ama sizlerden biraz birer parça birer parça gösteri amaçlı. Tadımlık yani, anlayacağınız. Bu, bu kuşun kardeşini, büyük kardeşini Bedir kardeşimize götürdük. Başlatamamış daha. Yani o büyüğü, bir üstü. Hatta götürdüğümüz günde kardeşim biliyor. Bize bayağı bir sıkıntı geç çektirdi. Hayvan inmedi. Yavru salaklığı üstünde. İki gün dışarıda kaldı hayvan. Oraya gitti, oraya gitti, oraya gitti.
Bunların soyu da bizim meşhur çatlaklar var. Hani her kuşun bir lakabı vardır. Bedir kardeşim iyi bilir Ankara'da. Bizim bir çatlak bir arkadaşımız vardı. O kuşun soylarından getirdik burada, işte çoğalttık. Şey yaptık. Rahmetli bir kardeşimiz sağ olsun. Hamdi. Ayvalı'nın en meşhur kuşçusuydu. Sene bin dokuz yüz doksan üç kuşları getirdiğimiz zaman. Seneye tam yirmi sene oluyor. Bu birinci ayda. Yedinci ayda yirmi sene olacak. Allah izin verirse. Bu kuşların buraya gelmesi. Bu kuş da bir farklı bir kuş. Misal fazla erken oyuna gelmiyor. Ama gelecek olacak. Böyle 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 kesik kesik bayağı seferler oldu. Ben tabi bu biraz uçsun dedim. İyice ısınsın. Ondan sonra belki inişini minişini falan gösterelim diye. Hayvanların hep uçuşlarını gösteriyoruz. Hep şeylerini gösteriyoruz. Bu seferlik de birinin inişini yakalayalım dedik.
Ay maşallah, subhanallah. Kardeşim elindeki kuşa sahip ol. Biz boş kuş vermezdik adama. Hani ilk kuşu getirdim sana. Bu senenin bu hani bunlar yeni mahsuller yani hiç daha yeni. Bunlardan daha yeni aldık. Ne olduğunu görmüyoruz işte. Gördüğümüz bu. İlkini sana getirdim hiç uçurmadan. Çünkü ana baba sağlam bildiğimiz için. Yabani böyle boş kuş değil. O da göktü. Adem kardeşimizden şey yaptık. Geçen günler Adem Bulut hemşerimle. Buradan saygılarımı, sevgilerimi öpüyorum yanaklarından. Ona tarif vermiştim. Ki böyle böyle şu zamana diye. on ikinci ayın dedim otuz beşi. Abi biraz mecaz anlama şey yaptık. O nasıl oluyor otuz beşi? E otuz gün say da beş gün de oradan. Yani birinci ayın beşi diye kuşlar tünekten çıksın. Yavaş yavaş yenikten bizim videolar akışa girecek. Şu hayvanın kuşları biraz açayım. Aslında çıkaracak kuşlarım var yine uçuracak da. Yine de bakalım eğer kalkmazlarsa hayvanlar biraz yere şey yapayım, onlar da zaten bunu aldı, çıkarmadım bugün. Az bir şey. Şu gördüklerinizde yine bizim kuşlarımızdan dumanlılar, gökler, Bedir arkadaşımızın gök yavrusu şu. Uçurduğu bozun kardeşi. Gelin bakayım güzellerim, gelin. Gelin hadi bakayım. Şu hayvanı indirip darlandı. Hayvanı başka yere attırmayalım. Böyle darlandı. Başka yere atmasın gidip de. Yakalayamadık, biraz geriden gitseydik iyiydi. Tamam, onları gördün mü? Hayvan kuşta. Kuşları Biraz daha tabi sık gelecek yerde. Kuş az olunca. Evet. Geliyor. Bir sefer daha geldi. Hadi canım, on dakikayı geçirdik mi sıkıntı oluyor biliyorsunuz. on dakikayı geçirmeyeceğiz. on dakikayı geçiyor tabi. Neyse bir daha gelsin bakalım. Bu bayağı biraz uçtu. Yaklaşık kırk beş dakikadır uçuyor hayvan. Hayvan daha düzeltemedi hala. Sağa sola havada oynuyor. Neyse bunu on iki yapacağız. Mecbur on iki yapmamız lazım. Veya onu da durduralım, yenikten bir daha alalım. Burada kesiyoruz arkadaşlar. Kuşun inişini yakalamak amacıyla yeni bir sayfa açalım.